Uzman Görüş.
Sevgili dinleyiciler, bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü'nde bölgemizde de pek çok çalışanı etkileyen, her geçen gün daha sık karşımıza çıkan tükenmişlik sendromunu gündemimize taşıyacağız. Konuyla ilgili bilgileri uzman doktor ve psikoterapist Sayın Seda Ülgen'den alacağız. Seda Ülgen merhaba, hoş geldiniz programımıza.
Merhaba Cem Bey.
E, efendim, e, malumunuz bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü'ndeyiz. Kutlu olsun diyelim öncelikle. E, şimdi... E, Çok teşekkür ediyoruz.
Kesinlikle ben de kutlarım.
E, tükenmişlik sendromu elbette çalışanların da, e, ev hayatı yaşayanların da, emeklilerin de pek çok insanın aslında hayatında çok önemli bir e, yer işgal ediyor. Adını da sıklıkla duyuyoruz. Kavramı biliyoruz, bu kavrama aşinayız ama e, detaylarına, içeriğine ne kadar vakıfız bu tartışılır. Dilerseniz öncelikle tükenmişlik sendromunun ne olduğuyla başlayalım. Buyurun efendim, söz sizde.
Ee, teşekkür ederim. Tükenmişlik sendromu aslında bizim hayat enerjimizin azalması demek. Bu eğer bizim stres hormonlarımız, mutluluk hormonlarımızdan daha fazla salınıyorsa sonuçta hayat enerjimiz azalıyor ve tükenmeye başlıyoruz. Baktığınız zaman şu andaki yaşam dinamiklerimizde mutluluğumuz giderek azalıyor. En azından Gallup'un e, global anlamda son on yıldır yaptığı çalışmalarda mutsuzluğun giderek arttığını söylüyor.
Evet. Ee, peki Sayın Ülgen, modern çağ, modern çağın getirdikleri teknolojik olanaklar, işte ulaşım kolaylıkları, e, bir takım ürün ve hizmetlere daha hızlı ve çabuk erişilebiliyor oluşu acaba bu tükenmişlik sendromunu tetikliyor mu, ne dersiniz?
Kesinlikle, kesinlikle tetikliyor. Çünkü biyodinamiğimize ters bir yaşam e, bir şekilde tercih ediyoruz. Bunu şöyle açıklayabilirim. Bizim beynimiz tümüyle tembeldir aslında. Enerjiyi ne kadar az harcarsa o kadar kendini iyi hisseder. O yüzden de bizim geliştirdiğimiz teknoloji aslında bizim enerjiyi az harcamamız yönünde bedenimizi, yaşam tarzımızı belirliyor. Fakat bu enerjinin az harcanması bizim hormon dengemize yardımcı olmuyor. Yani biz aslında kendimizi gerçekleştirmek, kendimizi tanımlayacak, keşfedecek, çeşitli süreçlerde o gerilme ve gevşeme dinamiklerini yaşamamız gerekirken sadece stabil kalıyoruz. Bu da tabii ki tükenmeye neden oluyor.
Evet, evet. Şimdi e, Seda Ülgen, e, malumunuz coğrafyadan coğrafyaya, bölgeden bölgeye değişen bir takım farklılıklar so- söz konusu. İklim özellikleri değişiyor, bitki özellikleri değişiyor, kültürel yapılar değişebiliyor.
E, bu noktada hemen aklımıza şu İbn Haldun'un asabiyet teorisi de geliyor aslında. O bazı bölgesel özelliklere bağlar fertlerin tavırlarını ve bu noktadaki yaklaşımlarını. E, siz de tükenmişlik sendromunun bölgesel farklılıklar taşıyabileceğini düşünüyor musunuz? Mesela daha sıcak coğrafyalarda farklı, daha soğuk ya da kalabalık yaşanan yerlerde daha farklı olabilir mi?
Aa, tabii ki şimdi eskiden öyle düşünüyorduk ve hala bunun da geçerliliği var.
Hı hı.
Fakat yaşam dinamiklerimiz bir şeyleri değiştirdi. Şimdi baktığınız zaman mutlulukla alakalı baktığımızda Norveç gibi ülkeler daha üst sıralarda çıkıyor. Bunun da sebebi aslında yaşadıkları ve muzdarip oldukları gün ışığının yokluğundan dolayı daha önceden intihar oranları çok yüksek bir ülke iken yaşam tarzlarını değiştirmeye karar verdiler ve kendilerinin daha nasıl mutlu, daha konforlu yaşayabileceklerini, duygusal anlamda konfordan bahsediyorum. Bunu yaşamlarına uygulamaya başladıktan itibaren mutluluk anketlerinde en üste çıktılar. Şimdi bakıldığı zaman güneşli bölgeler biraz daha şanslı. Otomatikman serotonin dediğimiz mutluluk hormon seviyesi daha yüksek oluyor.
Evet.
Ama atlamamamız gereken bir şey var. Dijital dünya artık her yere yetişiyor.
Hı hı.
Bu bizim bütün biyolojik sistemimizi değiştiriyor, kaygımızı arttırıyor. Ama bunun da ötesinde biz son birkaç yıl içerisinde çok üst üste travmatik olaylar yaşadık. Yani bizim zihnimizin, bedenimizin kaldırabileceğinden daha travmatik olaylar ve bu dünya çapında hep her bireyi etkileyen olaylardı.
Evet. Şimdi e, Sayın Ülgen, e, sorun hakkında e, bilgi sahibi olduk. E, konunun aslında e, detaylarını e, anlamaya çalıştık. E, gelelim çözüm yollarına. Şimdi sizin e, hem yazar hem de aslında eğitmen yönünüz var.
Hı hı.
Daha önce Alışkanlıklar ve Değişim ve e, Tara ve Su isimli iki kitabınız bulunuyordu bildiğim kadarıyla. Şimdi de bu kitaplara Tükenmişlikten Uyanış eklendi. Ee, şimdi tam da tükenmişlik sendromundan nasıl e, korunacağımızı ya da yakalandıysak nasıl kurtulacağımızı e, konuşacağız.
Evet.
E, kitabın ismi de tam bu konuya, bizim bu sorumuza aslında çok uyuyor. Tükenmişlikten uyanış. Tükenmişlikten uyanış mümkün mü efendim?
Kesinlikle mümkün. Yani bu yaşamlarımıza sahip çıkarsak olabilecek bir şey. Duygularımız bizim hayat pusulamızdır. Ama biz duygularımız dediğimizde bir şeye karşı işte bir televizyon filmi izlerken üzülmeyi veya öfkelenmeyi, istediğimiz zaman kızabilmeyi zannediyoruz. Ama duygular aslında bizim gerçekten bireysel, özgün anlamda neye ihtiyacımız olduğunu gösteren bir pusuladır. Biz kendi iç sesimizle barışmamız gerekiyor. Daha da öte, ötesi, özellikle artan teknolojinin hayatımıza girdiği bugünlerde bizim kendi bireysel alanlarımızı korumayı öğrenmemiz gerekiyor.
Evet.
Bunun için de belli bir takım ritüeller yapmak lazım. Yani kendimize baş başa kalacağımız zamanlar, hayatımızda ters giden şeyleri analiz edebilmek için belki bir günlük tutmak, belki Bunu düşünebileceğimiz meditasyon veya benzeri bir yürüyüşe çıkmak da olabilir bu. Hayatımızı böyle bir gözden geçirip notlarımızı alıp hedefler koyabileceğimiz bir programa girmemiz gerekiyor.
Evet.
Düşünün, arabamızda, telefonumuzda her şeyi yapıyoruz. Kendimiz için de bunları yapmamız gerekiyor.
Evet. Aslında günümüzde pek çok insan kendinden kaçıyor. Galiba sorunun e, önemli noktalarından bir tanesi de bu herhalde.
Evet. <laughs> Evet.
Halbuki kendimizle barışık olmamız gerekiyor. Sorunlarımızın çözümünün anahtarı da sizin söylediklerinizden anladığım kadarıyla bu. E, bireysel olarak kendimize odaklanacağız. Kendimizle barışacağız. Günlük tutmayı önemsiyorsunuz mesela. E, meditasyon uygulamalarını, e, kişinin kendisiyle baş başa kalmasını. Peki çevresel faktörler, yani aile, e, işte sevgi dolu bir yuva veya arkadaş çevresi, bunların bu sendromun önlenmesine bir katkısı olabilir mi?
Şimdi burada alttaki dinamikler çok önemli. Mesela sevgi dolu dediğimiz zaman bizim kültürel anlamda belli bir takım inanışlarımız var. Mesela ailedeki sevgi dolu bir kadının fedakar olabileceği, saçını süpürge edebileceği gibi bir anlamla özdeşleştiği yerler var. Şimdi böyle olduğunda biz artık kendi enerjimizi korumakla alakalı çok zorlandığımız bir yaşam koşulundayken gereğinden fazla verici olduğumuzda zaten biz kendimizi besleyemiyor oluyoruz ve bu da tükenmeye neden oluyor. Yani sevgi her zaman her şeyi iyileştirir. Fakat doğru dengelerde yaşandığı takdirde.
Evet.
Şimdi siz de az önce söylediniz, hani birey kendinden kaçıyor diye. Evet, bireyin kendiyle yüzleşmesi gerekiyor ama şu anda yaşam dinamiklerimiz kendimizden kaçmayı tetikliyor, çok kolaylaştırıyor. Sıkıldık mı televizyon açıyoruz, sıkıldık mı herhangi bir app'ten bir şey e, bizim alanımızı doldurabiliyor.
Evet.
Bunları farkında olmak gerekiyor.
Hı hı. Son kitabınız Tükenmişlikten Uyanış'ta da sanıyorum e, bu tükenmişlik sendromunun önüne geçmek için e, bir yol haritası e, ortaya koyuyorsunuz değil mi Sayın Ülgen?
Evet.
Evet. E, peki ilerleyen zamanlarda yine bu tükenmişlik sendromu ile ilgili, alışkanlıklarımızla ilgili, gündelik yaşam pratiklerimizle ilgili başka kitaplar da e, gelecek mi? E, önümüzdeki dönem hedeflerinizden bahsedelim. Bu da son sorumuz olsun. Buyurun.
Evet, aslında şöyle bir şey, alışkanlıkları benim e, Tara ve Su'da biraz daha içsel bir yolculuk var. Ne yaşadığımızı ve neler yaşayacağımızı öngören bir kısımda. Alışkanlıklarsa hayatımızı değiştirmek için bir araç silsilesiydi, öyle söyleyebilirim. Ondan sonraki her kitap bizim bu değişimde hangi basamakları ele alacağımızın bir parçası.
Evet.
O yüzden de bu uzun soluklu bir proje açıkçası. E, alışkanlıklarsa her zaman bunu nasıl yapacağımızı gösterecek.
Evet.
Ve diğer işte özellikle bilinçaltı veya şu andaki dijital dünyanın bizim dünyamızı değiştirmesine dair, evet, Planladığım bayağı bir kitap var.
Evet. Biz de ilgiyle takip ediyor olacağız. Yine başka yayınlarda da görüşmek üzere. Uzman doktor, psikoterapist, yazar ve eğitimci Seda Ülgen, teşekkür ediyoruz. Bölge Gündemi programına konuk oldunuz.
Ben teşekkür ederim.
Çok merak edilen bir konuyu, tükenmişlik sendromunu konuştuk. Ee, çalışmalarınızda kolaylıklar diliyoruz efendim. Yolunuz açık olsun.
Çok sağ olun. İyi yayınlar diliyorum.